İskenderun Teknik Üniversitesi'nde rektörlük devir teslim töreni.
Ben veriyorum.
İskenderun Teknik Üniversitesi'nde rektörlük görev değişimi nedeniyle devir teslim töreni gerçekleştirildi. Yeni rektör Profesör Doktor Mehmet Duruel, görevini önceki rektör Profesör Doktor Tolga Depçi'den devraldı. Tören kapsamında rektörler birbirlerine çiçek takdim etti.
Rektörümüzün bıraktığı noktadan ileriye taşıma noktasında gayret göstereceğiz. Hocamıza tekrar teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Çok sağ ol hocam. Çok sağ ol değerli hocam.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Görevini devreden Profesör Doktor Tolga Depçi, yaptığı konuşmada, görev sürem boyunca elimden gelenin en iyisini yapmaya gayret ettim.
Boyunca
Deprem süreci bizleri zorlasa da üniversitemiz için çalışmaktan asla vazgeçmedik.
ülkemize ve üniversitemize yaşıyorum.
Bu bir bayrak yarışıdır, görevi size gönül rahatlığıyla devrediyorum dedi.
Vicdanım rahat. Şükür olsun, tabii deprem bizi çok yordu. Ve hocamızın da böyle hocam genç olması güzel bir şey. Yani sonuçta genç bir üniversite.
Teşekkür ederim Sayın Rektörüm. Sağ olun.
Bu
Görevi devralan Profesör Doktor Mehmet Duruel ise Profesör Doktor Tolga Depçi'ye üniversiteye olan hizmetleri için tebrik ederek İSTE'yi daha ileriye taşıma azmiyle var güçleriyle çalışacaklarını söyledi.
Memleketimize katkı sağlamaya gayret göstereceğiz.
İnşallah, inşallah.
Her şey için teşekkürler Sayın Rektörüm.
Sağ ol hocam, sağ olun.
Sağ olun.
Bu arada hocam bir şey eklemek istiyorum izin verirseniz. Korusun.
Teşekkür ederim Sayın Rektörüm.
Ateşten bir gömlek hocam, emaneti ben teslim ediyorum. Rabbim kolaylık versin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Saygılarımı oğlum da.
Saygılar hürmetler hocam. Emaneti layıkıyla yerine getirmeye gayret göstereceğiz hocam.
O konuda gönlüm rahat. Gönlüm rahat.
Tekrar teşekkürler. Sağ olun, var olun hocam. Teşekkür ederim.
Sayın Rektörüm, ben burada akademisyenim. Ben elimden gelen katkı sunmaya devam edeceğim. Ne zaman derseniz bir alo buradayım.
Deneyimlerinizden istifade edeceğiz hocam. Teşekkür ederim.
Olursa seviniriz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. İçeri giriyoruz. Teşekkür ederim. Böyle kusura bakmayın gördükçe. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok